Sizlere Carlo Ginzburg'un Gece Savaşları kitabından araştırmacı yazarın kendi ön sözünden bir kuple okumak istiyorum. Bu kitapta köylü bir toplumun Friuli köylüleri on altıncı yüzyılın sonu ile on yedinci yüzyılın ilk yarısı arasındaki dini tutumları ve daha geniş anlamda zihniyeti üzerinde oldukça sınırlı bir bakış açısıyla çalıştım. Belirli etkilerin sonucu olarak yavaş yavaş cadılığın dönüştürdüğü halk inançlarının özünün tarihi. Bu, tarihin şimdiye kadar bilinmeyen ve genel anlamda cadılığa ve cadıların zulme uğramasına ışık tutan bir parçasıdır. Bu belgelerin başlıca özelliği dolaysızlığıdır. Engizisyon Mahkemesi katiplerinin verilen ifadeleri Friuli lehçesinden İtalyanca'ya çevrilmiş olmaları bir kenara bırakılırsa, adilane bir şekilde söyleyebiliriz ki bu köylülerin sesleri bize engeller olmadan doğrudan ulaşmaktadır. Genellikle olduğu gibi olduğundan farklı ve kaçınılmaz olarak çarpıtılmış bir zihniyetin filtresinden geçmiş kısmi ve dolaylı ifadeler yoluyla değil. Öz tarih yani.